Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde en son Ming'in Murcielago LP670'ini çıkardık. Ve bu bağlamda geriye sadece iki kara liste arabası kaldı. Şimdi bu iki kara liste arabasını bulmak için tek başıma giriş yapacağım Lockdown'a. Bakalım kaç denemede kara liste arabası bulacağız. Hadi bakalım. Evet, 7'lik bir serimiz var. Şimdi motosikletimiz galiba yok. Murcielago'yu alıp onu verdik. Vallahi ne güzel arabalarımız olmuş ha. Vallahi birbirinden güzel S-Class arabalardır. Hadi F40'ımı alayım. F40'taki babalığı gördünüz mü arkadaşlar? Bizi hiç uğraştırmadan yola atladı. F40 böyle bir babadır.
To prove yourself, this is the best place for it.
Yarışa girelim, para kasalım.
And I'll be watching.
Evet, yine yalnızız arkadaşlar. Yalnız olduğumu şöyle anlıyorum. 20 saniyeden başlatıyor geri sayımı. Ben kabul ettiğimde direkt 5'e düşürüyor. Demek ki başka kimse yokmuş. Yani direkt başlattığı için. Yarış iyi ki araç bulmaya çalıştığımız yerde devam ediyor. En azından bu çevremize... Of kolum ya. Canım benim artık. Miladım mı doldu anlamıyorum ki. Ha, motor geldi. Şimdi depo da gelir. Sonra durumumuza bakarız. Burada bir şey yok.
All units, intercept ahead and take this bonehead down.
Vurmayı çok istedim ya.
Roadblock should take this perp out of the game.
Öyle bir duruyordu ki hocam.
The perp escaped.
Dispatch, I am gunning it and going after those punks again.
Neymiş abi?
Either grab a bike or <laughs> oh, every good luck beating everyone else, though.
Chase'in şeyi bu. GT3 RS. Depoyu açıp XP kasalım. Şimdi bu çevrede burada bir tane olduğuna göre şurada bir şehire gidelim.
Suspects around here somewhere.
Büyük ihtimal sonraki şehirde açılacak.
Call the damn chase off.
Öyle tahmin ediyorum ama.
They shook us.
Aha. Ne var? Hadi be.
That's pristine loot locked away in there.
2350 S.
Pristine. Give me some cash and it can be...
Umarım burayı açmaz. Üzülürüm. Umarım orası değildir.
I've opened up a small...
Orası. Tamam, sana dedim ki orayı açma ya. Yoksa üzülürüm dedim. Bak beni üzdün.
Bikes can go right on in. Those with fat wallets, they can also get in.
M4.
Oh, I am not happy about this.
Şimdi Razor'un açacağı depolar bitti.
Our unit just lost that suspect.
Artık sıra bizde.
Soon after.
Evet.
We're playing it close here. Last chance to get out.
Buradan bize bir şey çıkmadı arkadaşlar. Gidiyoruz.
The next day.
Bir Aventador sürmeyeli de uzun zaman olmuştu arkadaşlar. Yani ilk 2 dakika için bence iyi para topladık. Luna Park'ın orada paralar sık sık spamlanıyor. Acaba tek başımıza olabilir miyiz?
And show me.
Denemenin tek bir yolu var. Evet, tek başımızayız. 70 bin falan olacak gibi paramız. Öyle hissediyorum.
Evet, 70.000 oldu. Motor çıktı. Daha sonra deposu da gelir. Geldi.
I've opened up a...
Neredeymiş? Bir motorla kendisi çok yakın. Uzun zamandır o yolun üstünde bir depo açıldığını görmemiştim. Belki de bu bizim şanslı günümüz olacak.
Let's get after this. Pursuit is on and we're going for the takedown.
Götümle vurdum lan.
If you find a bike, you can get in there. Or I...
GTR. Biz motoru alalım abi. Şimdi burada açıldığına göre şehirde kesin bir tane var. Ben öyle düşünüyorum. Hatta şehire gitmeden önce depodaki paraları alalım. Abicim
For a small fee, I can open that lockup.
içeri girmiştim. Niye reset attırdın?
Or grab a bike, get in there for free. Good luck beating everyone else, though. I miss the feeling of being most wanted. Welcome to the club.
Ha, şunu da almış olalım. O Javelin Mustang'i.
Oh, what a shame. It's locked. Wait for it to open.
Tamam.
Bikes can go right on in. Those with fat wallets, they can also get in.
B1 GTR'mış. Evet, bir depo daha bulduk. Bakalım şansımız ne alemde. Ha, Shimizu'nun La Ferrari'siymiş. Buradan bize bir şey çıkmadı.
The other day.
Evet, bir depo çıktı. Bakalım. Oo, bu çok iyi.
If you want a bike, you could go straight in those side gates. Luckily for you, for a few bucks, I can get those main gates open.
İşte arkadaşlar.
Takes a lot to get them this pissed off. Nice job, pal.
Aslında birkaç bölüm önceden almamız gerekirken bazı şeref yoksunu oyuncular yüzünden kaçırdığımız Big Lou'nun Mitsubishi Eclipse'i işte burada. Şimdi onu alıyorum.
You can now access the lockup if you have two wheels. You're welcome.
Çok iyi be. Ah.
To loot or not to loot, I don't care.
Tır da geldi.
Truck incoming either way.
Yani bu arada arkadaşlar Big Lou'nun Eclipse'ine uygun bir vinil. Yani oyunda Eclipse olup Eclipse kullanmaları gayet yerinde bir tercih. Zaten vinil de gayet uymuş. Şimdi sakin sakin Eclipse'imizi alıyoruz. İşte tam şurada.
Eat that! Now's your chance, sweetheart. Get out while you can. Cops won't touch you in here. Enjoy the ride.
Teşekkürler Razor abi. Evet arkadaşlar, işte karşınızda Big Lou'nun Mitsubishi Eclipse'i. Most Wanted'da Mitsubishi Eclipse GT'si vardı. Buradaki de GSX. Karaliste raconuna uygun bir şekilde seçilmiş ve modifiye edilmiş. Bakın o kaplan viniline kadar. Ben beğendim hocam. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bu bağlamda sadece geriye bir tane kara liste arabası kalıyor. O da Webster'ın C8 Corvette'i. O halde bir sonraki bölüm artık bu seriyi bitirdiğimiz bölüm olacak. Bakalım Webster'ın arabasını kaç seferde çıkartacağım. O halde arkadaşlar final bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.